Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni GTA5 videoma hoş geldiniz. Yanımda Odel var. Odel, hoş geldin videoma. Arkadaşlar, bugün sizlere yeni gelmiş olan arabaları göstereceğim.
Hoş buldum.
Yeni gelen arabalar 4 tane. Bildiğiniz gibi yeni bir güncelleme geldi. Ve bu arabaları modifiye ettim. Size son sürüm olarak göstermek istiyorum. Son model arabalarımızı bakalım beğenecek misiniz? Gel benim garaja gidelim. Meyve içer misin? Are you want drink?
No.
<laughs> Okay. Apple. <laughs> Hangi arabamızı seçelim? Şunu beğeniyorum. Eski model ama yine de güzel. Tamam. It's his car very beautiful. I like.
Hı hı.
Yeni evimizi inşa edelim. Biliyorum aslında yerini ama sadece size göstermek istiyorum. Belki siz de almak istersiniz diye. Kısa bir süre de varalım hemen. Yalnız bu arabayı pek içeri sokmak istemiyorum. Yine de bu arabayı da oraya katalım ve belki bir gün lazım olur. Çünkü garajlarımız gerçekten bize olanak sağlıyor. Hemen şu şekilde içeri girelim. Ve sizlere arabamı göstereyim arkadaşlar. Birbirinden güzel arabalar geldi. Belki siz beğenmeyebilirsiniz ama eleştiri de olacak. Böyle bir oyunda lisanslı arabaların olması bizi üzüyor açıkçası. Hangisine binelim? Bence bu değil mi? Evet, ben de bunu seviyorum. Very nice car. Do you like this car?
Yes.
Very beautiful. Popüler.
Hı hı.
Galiba Porsche. BMW'ye benzetiyorlar da BMW değil bu. Not BMW.
Ama yine de güzel. Ve gençler sizlere şöyle göstereyim. Yeni bir alan geldi. Arabalarınızı burada yarışa hazırlıyorsunuz. Burada ayarlamalar yapıyorsunuz. Hemen şuraya gidelim. Ve şöyle bir özellik daha geldi. Radyo kanalları geldi. Bakın radyo kanalları geldi. Ama şimdi şöyle. Galiba bir tane gelmiş. Hani yeni geldi mi bilmiyorum. Ben daha önce görmemiş olamam. Çünkü bayağıdır oynuyorum. Ben radyo müziklerini tamamen kıstım. O yüzden telif yememek adına bunları yapıyorum. Hani belki telif yeme ihtimalim var. Bazen farkında olmadan müzikli bir yerlere giriyoruz veya arabamızda açık olan bir müziği unutuyoruz. Sıkıntı yaşatıyor bize. Bu yüzden ben full artı full müzikleri kıstım. Sadece oyunun sesleri var. Radyo zaten hoş değil gençler. Ben dinliyorum ama sevmiyorum yani müzikleri bana sarmıyor. Bazen popüler müzikler çalıyor. Yani gerçekten lisanslı insanların müzikleri çalıyor. Popüler kişilerin müzikleri çalıyor. Bize sıkıntı yaşatıyor bu müzikler. YouTube telif atıyor. YouTube hak sahipleri telif atıyor. YouTube telif atmıyor da YouTube sadece aracı. Anladığınız itibariyle. Sorun yaşatıyor yani. Aa kanka sen böyle bir şey olacağını biliyordum. Durmaması lazımdı. Fren yaptı, ben de arkadan vurdum. Very nice. Aa, yolu uzatacağız. Neden yolu uzattık? Şöyle yapamaz mıyım? Şuraya çıkarız. Şöyle yapalım. Alta mı inmemiz lazım? Yes. Şuradan right. Burayı ben çok beğendim. Do you like a new update GTX?
Yeah. Very.
Nice cars. But a four car only. Little I don't like. Four like only four. Very little. Daha çok araba istiyoruz gençler. Bu oyun çok harika bir oyun ve insan hep oynadıkça aynı oyunu sıkılmaya başlıyor. Hani sürekli yeni özellikler istiyorsunuz ama maalesef olmuyor. Bu güncelleme neden baksanız 5 ay sona geldi şu an. Tahminimce.
Ama yanlış olmasın, ada görevi vardı. Ada gelmişti, sonra bu geldi. İçeri giriyoruz. Biraz bekletti bizi, neden bilmiyorum ama. Burası yeni geldiği için belki geç yüklemiş olabilir. Burada arabalarınızı kontrol ediyorsunuz. Yarışlara direktman buradan bağlanıyorsunuz. Buradan arkadaşlarınızı getirip bir oda kurup yarışlara devam edebilirsiniz. Ben fazla bilmiyorum hani buranın görevi var mı veya ne gibi değişiklikler var tam olarak bilmiyorum ama yine de güzel. Get in the car please. Şu şekilde hani biz oyunu bayağı oynadık ama buradan test edebiliyorsunuz. Car testing. No. Driving. Only driving. Ya burada şey yapıyoruz. Sadece drift. Yani sadece drift atmak. Bilmiyorum daha ne yapabiliriz ama yine de güzel özellikleri bunlar. Drift atmak güzel. Şöyle yapacak olursak. Güzel değil mi? Wow, beautiful. Ne dersin sen? Wait please. Okay. I am in outside now. Arkadaşlar affedersiniz, arkadaşımız küçük bir sorun yaşadı. Beta olduğu için bazen loading ekranlarında kalıyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Normalde fark ettirmeden videolara çat pat yapabilirdim. Ama yine de bilin isterim yani. Welcome again.
Thank you.
<laughs> Bence nereye gidelim biliyor musun? Seninle küçük bir gezinti yapalım. Arabayı çok sevdik ya. Araba gerçekten çok güzel. Sorry. Şöyle sizi küçük bir gezintiye çıkartayım arkadaşlar.
Bayağı güzel. Ama neden? Tam buraya gidelim. Gün batımına denk gelseydik harika olurdu ama gün batımına bugün maalesef denk gelmedik. Yoksa çok daha iyi görsel olurdu. Size çok güzel şeyler gösterirdim. Maalesef bugün olmadı bu. Araba drift arabası, kayıyor sürekli. Araba drift arabası olduğu için sürekli yaylanıyor. <laughs> Nice. Çok güzel. Gel manzara izleyek. <laughs> Amerika'daki en önemli yerlerden biri. Los Santos'u izleyeceğiz. We watching the Los Santos. Hı hı, çok güzel. Der ama biraz. Bak. <laughs> Los Santos. <laughs> Bayağı güzel. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyla ilgili yorum ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Dilara, gazel düştü dağlara, Dilara, karlar yağdı dağlara, Dilara, neredesin benim güzel sevgilim?